Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hatice Çarı, Herbalife Aktif Yaşam Koçu. Bugün sizlere kilolu gençler nasıl zayıflar bundan bahsedeceğim. Öncelikle gençlere yönelik bir video olacak. Tabii ki anne babalarımız da bunları çocuklar için izleyebilirler. 15-20 yaş civarındasın. Fazla kilolarından şikayetçisin. Erkeksen özellikle göğüsten, göbekten, kızsan eğer basenlerden ve bacaklardan şikayetçisin. Şimdi bunun için artık bir önlem almanın zamanı gelmedi mi? Bir yerlerden başlamanın zamanı gelmedi mi? Öncelikle bu abur cuburu bir keselim. Fast food yemeği artık bırakalım. Arkadaşlarınla eğer ayda bir alışveriş merkezlerine gidiyorsan lütfen yemek yerken sağlıklı tercihler yapalım. Mesela örneğin bütün alışveriş merkezlerinde vardır sulu yemek yapan yerler. Buradan bir sulu yemek tercih edip abur cubur fast food yerine ve bunun da katı olan kısmını yiyip suyunu bırakalım. Neden? Çünkü çok yağlı oluyorlar. Hele de dışarıda hazırlanan yemekler. Bunun yanı sıra akşamları diyelim ki film izliyorsun, dizi izliyorsun, televizyonun, ekranın karşısındasın. Lütfen cips yerine kavrulmamış çiğ fındığı tercih edebilirsin. Ya da kolayı maden suyuyla ama sade maden suyuyla değiştirebilirsin. Bununla birlikte öğünlerinde ne yiyeceğin, ne zaman yiyeceğin ve ne kadar yiyeceğin hep belirli olsun. Öğünün hangi saatte düzenli olsun. Yatma kalkma saatleri düzenli olsun. Öyle karma karışık bir hayatın olmasın. Günün böyle işte bir gün işte erken kalk, bir gün geç kalk, bir gün sabah kahvaltı yap, bir gün akşama kadar hiçbir şey yeme. Böyle karma karışık bir hayatın olmasın. Hepsi düzenli ve disiplinli bir şekilde olsun. Ve en önemlisi elindeki telefonunu bir kenara bırak ve günde 45 dakika yürüyüş yap kendin için. Tamamen yapabiliyorsan hızlı tempoda, yapamıyorsan orta tempoda ama sabit bir tempoda yürüyüş yap. Sağlık açısından da sana bir sıkıntısı yoksa tabii ki. Tabii bunların arasında önemli bilmediğin hiçbir şey yok. Bunları hepimiz biliyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. Önemli olan bunları belli bir disiplin içerisinde yapabiliyor olmak.
Unutma, taşı delen dalgaların şiddeti değil, sürekliliğidir. Bu öneriler ilk etapta senin 3-4 kilo vermene yardımcı olacaktır. Daha fazlası ve süreci hızlandırmak için iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsin. İzlediğin için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Görüşürüz.